Ekonomik piyasalar ve dolar kuru üzerine yaptığı yorumlarla tanınan Selçuk Geçer, bu kez altın konusunda takipçilerini uyardı. Geçer, son günlerde yaşadığı yükselişte yatırımcıların cazibe merkezi haline gelen altın için rekor manyağı yapacak ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, F E D, yirmi bir yirmi iki Mart tarihlerinde yapacağı toplantının ardından faiz kararını kamuoyu ile paylaşacak. Küresel piyasaların büyük kısmı, özellikle geçtiğimiz ay yapılan F E D toplantısının tutanaklarının yayınlanmasının ardından, yeni toplantıda yirmi beş veya elli baz puanlık artış yaşanacağı yönünde raporlar sunarken, Amerika Birleşik Devletleri'nde patlak veren bankacılık krizi ile birlikte yapılan tüm yorumlar boşa düşmüş oldu. Silikon Vadisi Bankası'nın S B V iflas etmesiyle birlikte, peşi sıra birkaç bankanın daha batması, Amerika Birleşik Devletleri'nin bankacılık sistemi için kriz uyarılarını yukarı çekerken, piyasalardan da yalnızca üç gün içerisinde beş yüz milyar doların üzerinde bir nakit çıkışı yaşandı. Yatırımcılar, borsadan kaçırdıkları paralarını, her dönemin güvenli limanı olarak bilinen altına yatırırken, ons altın son bir yılın zirvesine çıkarak haftayı bin dokuz yüz doksan dolar seviyesinde kapattı. Geçer, altının gelecek birkaç ayda küresel ölçekte değer kazanmaya devam edeceğini, yaz aylarından itibaren ise hem altındaki yükseliş hem de Türk lirasındaki değer kaybı nedeniyle gram altının yıl sonuna kadar iki bin lira seviyelerini geçebileceğini iddia etti. Yaşanan gelişmelerin ardından Fed'in alacağı kararda bir değişiklik olup olmayacağı ise merak konusu. Türkiye'de özellikle dolar kuru üzerine yaptığı yorumlarla tanınan Selçuk Geçer, yirmi iki Mart gecesi açıklanacak olan kararda radikal bir değişiklik beklemediğini hatırlatarak, yirmi beş baz puanlık faiz artırımının en muhtemel senaryo olacağına dikkat çekti. Geçer, S B V'nin iflasıyla başlayan sürecin yankılarının uzun soluklu olacağını ve altındaki yükselişin devam edeceğini belirtirken, yatırımcılar için bir diğer fırsat noktasının da kripto paralar olduğunu belirtti. on gün önce yaşadığı ani düşüşle on dokuz bin dolar seviyelerine gerileyen Bitcoin, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan krizin domino etkisi yaratabileceği ve iki bin sekiz küresel ekonomik krizine benzer bir durumun ortaya çıkabileceğine yönelik paniklerin ardından yatırımcıların kaçış noktası oldu. yirmi yedi bin yedi yüz dolar seviyelerine ulaşan Bitcoin, değer kazanırken aynı zamanda birçok altcoin'i de kendisiyle birlikte yukarı çekti. Kripto paralar için boğa sezonunun geldiğini belirten ekonomistler, Bitcoin için yeni bir rekorun çok da geç bir tarihte gelmeyeceğini belirtti. Geçer, dolar kurunda yaşanacak dalgalanmaların ve Fed'in kararının piyasalarda yaratacağı etkinin Türkiye için oldukça kısıtlı olacağını belirtti. Gelecek iki ay için büyük çaplı değişiklikler beklemenin gerçeklikten uzak olduğunu belirten Geçer, on dört Mayıs'a kadar iktidarın elinde ne var ne yok doları baskılamak için kullanacağı aşikar.
Böylesi bir ölüm kalım seçiminde önümüzdeki aylarda dolar için dikkate değer bir artış beklemek pek akıllıca gözükmüyor. Şu an için zaten dolar değerini yükseltmekte, ancak bunun tabelaya yansıması Haziran ayında olacak. Elbette seçimlerden çıkacak sonuca göre Türkiye'ye gelecek yatırımların oranı da büyük değişiklik gösterecek, ancak aynı ekonomi anlayışının iktidarda kalması halinde İngiliz finans kuruluşları ilk olarak yaz aylarında dolar kurunun yirmi altı, sene sonunda ise otuz beş kırk lira seviyesine çıkabileceğine yönelik çok sayıda rapor yayınladı İfadelerini kullandı. Altın fiyatları, bir bankacılık krizi dalgasının küresel piyasaları sarsması ve altının üç yılın en büyük haftalık yükselişine doğru yola girmesiyle Cuma günü yüzde üç virgül beşten fazla yükseldi. O arada, enflasyonla mücadelede daha az agresif bir federal rezerve için bahisler güçlendi. Analistler piyasayı yorumluyor ve tahminlerini paylaşıyor. Altın, bu korkuların etkisiyle yükseliyor. Altın fiyatları, Atlantik'in her iki yakasındaki bankacılık sektöründeki stres ortamında yatırımcıların güvenli liman varlıklara yönelmesiyle birlikte geçen haftaki rallisini artırarak yükseldi ve hazine getirilerindeki ve Amerika Birleşik Devletleri dolarındaki düşüşte destek sağladı. Spot altın yüzde üç virgül altı artışla Cuma günü bin dokuz yüz seksen sekiz dolara ulaştı. Amerika Birleşik Devletleri altın vadeli işlemleri yüzde iki virgül altı artışla bin dokuz yüz yetmiş üç virgül elli dolardan kapandı. New York merkezli bağımsız bir metal trader'ı olan Tai Wong, altın, hafta sonu daha fazla kötü bankacılık haberinin çıkabileceği korkusuyla ve Fed'in faiz artırımlarını önümüzdeki hafta duraklatacağını umarak yükseliyor, diyor. F T M M'de kıdemli araştırma analisti olan Lukman Otunuga'ya göre, yatırımcılar temkinli bir duruş benimsedikçe altın muhtemelen kaostan parlayacak. O arada, Reuters anketine katılan ekonomistlerin çoğuna göre Fed, bankacılık sektöründeki son çalkantıya rağmen yirmi iki Mart'ta faiz oranlarını yirmi beş baz puan artıracak. Kıymetli metal analistleri, altının da Federal Rezerv'in gelecek haftaki toplantısında faiz artırım döngüsüne son verebileceği ve ayakta durmadan önce son bir yirmi beş baz puanlık artış bildirebileceği görüşünden yararlandığını söylüyor. C M E Fedwatch Tool'a göre traderlar, geçen hafta Silicon Valley Bank'ın ani çöküşünden önce tahmin edilen yarım puanlık artış yerine Fed'in gelecek hafta toplandığında faiz oranlarını çeyrek puan artıracağına bahse giriyor. X M Baş Yatırım Analisti Raffi Boyadya, şu değerlendirmeyi yapıyor. A M B'nin bu hafta yaptığı şeyi Fed'in önümüzdeki hafta tekrarlayacağına dair artan spekülasyonlar var. Beklendiği gibi artırın, ardından duraklatın politikasını izleyecek. Fed'in sıkılaştırma döngüsünün sonuna yaklaştığına dair beklentiler Amerika Birleşik Devletleri dolarını hırpaladı. Zayıflayan dolar, altın için önemli bir arka rüzgar olacak. A N Z Bank'taki ekonomistlere göre, Fed'in nihai faiz oranının yeniden fiyatlandırılması, kısa vadede altın fiyatını artıracak. Ekonomistler, Fed'in bu yıl faiz artırım döngüsüne ara vermesini bekliyor.
Muhtemelen U S D'yi düşürecek ve Amerika Birleşik Devletleri reel getirilerini olduğu gibi bırakacak, ardından iki bin yirmi üçün ikinci yarısında altını yükseltecek. Ekonomistler, görüşlerini şu şekilde açıklıyor. Diğer büyük ekonomilerde temellerin iyileştirilmesi, doların yukarı tarafını sınırlayabilir. D X Y tahmin yörüngemiz değişmedi ve endeksin yıl sonuna kadar doksan sekize düşmesi yönünde. Altın piyasası için bir arka rüzgar olacak. Ekonomistler, piyasa beklentilerinin F F R etrafında yeniden ayarlanmasının kısa vadede altın fiyatlarını dalgalı tutabileceğine inanıyor. Bununla birlikte, yine de Fed'in duraklamasını ve getirilerin yıl sonuna doğru düşüş eğilimi göstermesini bekliyorlar. Bu da iki bin yirmi üçün ikinci yarısında altın fiyatlarını destekleyecek. Bu bağlamda ekonomistler şu yorumu yapıyor. Geçen yılki parasal sıkılaştırmanın bu yılın sonlarında yavaşlayan ekonomik büyümede kendini göstermeye başladığını görüyoruz. Bunun ikili bir etkisi olabilir, yavaşlayan ekonomik büyüme, para politikasının gevşemesini tetikleyebilir ve altın, sığınak akışlarını çekebilir. Kriptocoin nokta com'dan takip ettiğiniz üzere altın, piyasadaki çalkantıdan kazançlı çıkıyor. Ancak Commerzbank ekonomistlerinin raporuna göre, Fed enflasyonla mücadele için ek bir eylem ihtiyacı görürse, altın muhtemelen en son kazanımlarının bir kısmını yeniden kaybedecek. Bu doğrultuda ekonomistler şu açıklamayı yapıyor. Piyasa şimdi sadece Fed'in faiz oranlarını Mayıs ayına kadar yüzde beşe yükseltmesini bekliyor. Ardından yıl sonuna kadar faiz indirimleri öngörülüyor. Bununla birlikte, Fed'in faiz oranlarını yıl ortasına kadar yüzde beş virgül beşe çıkaracağına ve ancak gelecek yıl yeniden düşürmeye başlayacağına inanıyoruz. Altın fiyatının ikinci çeyrekte bin sekiz yüz dolara doğru bir kez daha düşmesini ve ardından yıl sonuna kadar bin dokuz yüz elli dolara yükselmesini tetikleyebilir. Sonuçta piyasa, yılın ikinci yarısında bir kez daha faiz indirimleri üzerine bahis oynamaya başlayacak. Bu hafta, altın fiyatının bundan ne kadar kazanç sağlayabileceğini gösterdi. Analistlere göre, yatırımcılar hafta sonundan önce evlerine biraz koruma almadan gitmek istemedikleri ve onları suçlayamayacağınız için altın fiyatları cuma gününü seansta yüzde üçün üzerinde bir artışla kapattı. Amerika Birleşik Devletleri bankacılık sistemi tam bir karmaşa ve kimse ne kadar kötüye gideceğini bilmiyor. Dünyanın en büyük varlık yönetimi şirketi BlackRock'un C E O'su Laurence Fink, finansal kurumların klasik bir aktifi pasif uyumsuzluğu ile karşı karşıya kalmasıyla durumun ne kadar kötüye gideceğini kendisinin bile bilmediğini itiraf ediyor. Fink, yatırımcılara yazdığı yıllık mektubunda şu hususlara altını çiziyor. Kolay para ve düzenleyici değişikliklerin sonuçlarının Amerika Birleşik Devletleri bölgesel bankacılık sektöründe art arda artarak daha fazla haciz ve kapatmaların gelip gelmeyeceğini henüz bilmiyoruz.